Bir ayçiçeğiydim, uçsuz bucaksız ayçiçeği tarlalarında. Dağların ardından doğuşunla içimi aydınlattı, gönlümü ısıttı sımsıcak bakışların. Can buldum, uyandım senli sabahlara. Ayıramadım gözlerimi gün boyu güzelliğinden. Gözüm hep üzerindeydi. Adım çıktı Günebakana. Günebakan dediler bana. Varsın desinler ne çıkar. Yine de gönlümü seninle doldurmama engel olamadılar. Akşam olup da dağların ardından el sallayıp gittiğinde büküldü boynum. Gün karardı yine sensiz, karanlık ve sessiz, soğuk bir gece sarıp sarmaladı. Onca kalabalığın içindeyken bile yalnızlık beni yakaladı, çekti en derinine. Kim bilir, belki bir umut, rüyamda sen olurdun. Belki sabahtan önce görürüm umuduyla her gece erkenden uyurdum.